Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Eren ve Efe adeta intikam peşine düşecekler. Yargıda bizleri efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Efe Savcı ve Eren Tuğçe'ye yapılanların peşine düşecekler. Önümüzdeki haftaki bölümde bizleri efsane sahneler bekliyor. Tuğçe ölmedi arkadaşlar ve durumu da iyiye gidiyor ama büyük tehlike altında çünkü yanındaki doktor Tuğçe'ye zarar verebilir. O da onlardan birisi. Bakalım bizleri önümüzdeki haftaki bölümde neler bekliyor. Eren bu doktoru çözebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Öte yandan İclal Savcı ise arkadaşlar Eren'in yaptıklarını öğrendiği an Eren'in peşini bırakmayacak ve Eren'i de görevden ihraç etmek için elinden geleni yapacak. Adeta arkadaşlar Eren'e düşmanlık ediyor. Bakalım bizi yeni bölümde yargıda neler bekliyor olacak. Sizler de yargı dizisi hiç bitmesini istiyorsanız videoyu beğenin, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki yargı analizimizde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.